Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin inşallah. Evet, Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumlu olacağım. Evet sevgili Başaklar. Evet, falınızı yorumlayalım. Yani içinizi karartmak <laughs> gibi olmasın ama e, gördüğümü söylüyorum. E, gerçekten çok bunalmışsınız, çok sıkılmışsınız ama şey böyle e, hani bu yeni bir şey değil ya da biraz daha sürecek bir şey. Yani hemen geçecek bir şey değil. Yani e, açtığım anda böyle bir sıkıntı gördüm. Hani bir, bir şey yaşayacaksınız değil. Yaşadığınız şey içinizde hala duruyor. Ya daha da aydınlatamıyorsunuz sanki. Çünkü o fikirler, o düşünceler içinde kalmışsınız ya da böyle sıkışmışlık var hayatınızda. Bir şey yapamıyorsunuz. Belki maddi anlamda gücünüz yok. Onun için bir şey yapamıyorsunuz veya işte özel hayatınızla ilgili bir takım problemler var. Ama iki ayrı yerden alacağınız para var. Biri diğerine göre biraz daha fazla bir para. E, küçük de olsa bu sizi rahatlatacak. E, bir uzun yol düşünüyorsunuz ama bu uzun yol sıkıntılı. Yani biraz kapalı gibi. Sonrasında belki bunu gerçekleştirebilirsiniz ama böyle gitmeyi düşünürken bir problem çıkacak ya da bir neden olacak ve o yola gitmeme kararı alacaksınız. Sonrasında e, tekrar o yolunuz açık olabilir ama şimdilik bir e, bir neden olacak ve olay, o yola gitmeyeceksiniz. E, o kadar çok sorunlarla uğraşıyorsunuz ki. O kadar çok böyle bitmeyen bir sıkıntınız var. Böyle, böyle e, küme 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 sıkıntı çıkmış sanki. Orayı hallettim derken biri başlıyor. Hep öyle bir şey var mı hayatınızda? E, atıyorum bir şey bozuluyor. Orayı yapıyorsunuz. Orası diğer taraf bozuluyor. Başka yer bozuluyor. Böyle gibi düşünün yani. Hayatınızda hiç, hiç sanki böyle bir aa, oh rahat ettim yok. Bir şey oluyor, başka bir sorun başlıyor. Yani e, böyle bir sıkışmışlık, bir sıkıntı e, yumağı var. Böyle bir resmen bir şey gibi düşünün. E, sıkıntı, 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 öbek öbek sıkıntı çıkmış. Yani ben bunu sıkıntı <laughs> vermek için söylemiyorum. Olanı e, gördüğümü söylüyorum. Bu şey de değil yani, böyle çok çok büyük şeyler değil ya da e, bir şey olacak anlamında değil. Halledemiyorsunuz, bir türlü çözemiyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı gibi öyle bir şey düşünün yani. E, ya Başak Burcu'nun özelliği de odur zaten. Böyle e, takılıp kalır, karamsardır, biraz kuruntu yapar. Mükemmel, mükemmeli aradığı için şey yapamaz. E, anı yaşayamaz e, bir Başak. Bir de ileriyi düşünür. Ertesi günü düşündüğü için o andaki o anın keyfini çıkaramaz. Öyle düşünün. Belki böyle bir şey, yani çok büyük bir şey olduğunu söyleyemem. E, sekizli bir zamanda e, biraz da olsa rahatlayacaksınız. Sanki bazı şeylerin sekizli bir zamanda daha biraz önünüzü görebileceksiniz. Ha bu sekizinci ay mı bilmiyorum. İnşallah daha kısa sürede olur. sekizinci aya kalmadan e, yolunuz, önünüz açılır sevgili Başaklar. E, unutamadığınız biri var ya da beklediğiniz biri var. E, sanki ama şey düşün, siz bir dağa düşün, siz dağın bir tarafındasınız. O yukarıya çıktıktan sonra aşağı diğer taraftan bir e, o dağın bir taraf bir tarafı vardır ya. Şöyle bir şey düşünün. Siz bir tarafta kalmışsınız, o bir tarafta. Yani bu ne biliyor musunuz? Ee, bir onu özlüyorsunuz ya da onu düşünüyorsunuz ama onun bundan mı haberi yok ya da daha daha küsmüş, dağın haberi <laughs> olmamış gibi bir şey herhalde. Ya da işte siz söylemiyorsunuz ya da yaklaşmıyorsunuz, özür dilemiyorsunuz ya da şey söylüyorum bunu çeşit şey olarak söylüyorum. Bilmiyorum konuyu ama inanın böyle o bir tarafta kalmış, siz bir tarafta. Yani bir konuşma yok, bir e, ya bir şey de olabilir bu. Birini beğeniyorsunuz ama onu söylemiyorsunuz, böyle bekliyorsunuz. Onun haberi yok ki, bir açılmanız gerekir. Ya da bir küs küslüğünüz var. Bir problem yaşıyorsunuz. Ona demiyorsunuz ki gel şunu yapalım, barışalım mı, özür dilerim ya da bir şey. İki tarafta o da sizin gibi, siz de onun gibisiniz ama e, siz bir Başak erkeğiyseniz sizin gitmeniz lazım. Eğer bu özel bir ilişki ise ya da saçma sapan bir şeyse sizi, sizin gitmeniz lazım. Hani bir karşı cinsten biri ise eğer, onu söylüyorum. E, sanki siz de tavır alıyorsunuz, o tarafta tavır alıyor. Yani bir böyle çözülemez zaten. Ya da böyle ikiniz iki tarafta böyle karşılıklı yürüyecek yukarıya ve dağın <laughs> zirve şeyi yapıyorum şu anda. Yukarıda bir yerde buluşacak yani. E, diğer taraf öteki tarafı göremiyor ki. Şey yaptım ama anlatmaya çalıştım da düzgün olmadı <laughs> galiba ama gerçekten böyle bir şey. Şey de olmayabilir. İşte ne bileyim birinden dediğim gibi hoşlanıyorsunuz ama söylemiyorsunuz. E, yani o orada, siz orada. E, siz söyleyene kadar o başka bir, bir biriyle birini bulabilir, biriyle tanışabilir. Açılmadığınız sürece ne bileyim. Küslük var aranızda. E, konuşmadıktan sonra nasıl hallolur ki? Siz daha şey olabilirsiniz sevgili Başaklar. Yani <laughs> yani karşı tarafta hani e, bilemiyorum ama siz sanki böyle pek şey yapmıyorsunuz. Ondan bekliyorsunuz ya da işte aa ben gidemem, işte ben söyleyemem, işte hani böyle bir şımarır falan öyle bir şey düşünüyor olabilirsiniz.
Dargınsınız, belki özür dilerseniz karşı taraf da e, hemen yelkenleri suya indirecek ama siz aa işte ben şey yapmam falan birazcık e, şey düşünüyorsunuz yani. E, gurur mu yapıyorsunuz, kibir mi yapıyorsunuz? Belki karşı taraf hakikaten hatalıdır ama e, ne bileyim seviyorsunuz, kurtarabilirsiniz ilişkinizi ya da yeni bir şey başlatabilirsiniz. Gurur yapmayın bence. Ayrılacak olan birisi var ya, ayrılacak olan bir çift var. Bir evlilikle ilgili sona gelinmiş sanki. Böyle bir konuşuluyor olabilir veya o kararı alıyor olabilirler. Yani böyle düzgün gitmiyormuş zaten. Aa, tamam mı tamam denilebilir ve iki taraf da bunu kabul edebilir. Bir ayrılık var. Ee, bunu duyabilirsiniz. Belki sizi ilgilendiren bir şeydir. Yalnız şunu söyleyeceğim. Bir rahatsızlığınız varsa e, önemseyin, atıyorum bir tahlil yaptırın, bir şey yaptırın ya da işte bir yerinde ağrınız var ya aman boş ver e, geçicidir falan demeyin. Sanki bir şey e, bir sağlıkla ilgili bir şeyde e, gitmeniz gereken bir durum var. Bir tahlil mi bir şey mi? Yani bir teşhis konulabilir yani çok büyük bir şey olmasa da. Gerçi Başak Burçları şeydir, e, hastalığına kendini dinler, önem verir ama e, yani genel bir özellik bu. Hepsi, hep, herkes aynı değildir mutlaka ama e, belki önemsemiyorsunuz ya da şeydir, çalış, işte çalışıyorsunuz, ediyorsunuz, koşturma içinde aman giderim giderim diyorsunuz ama önemsemeniz gerekiyor sanki bu rahatsızlığınızı. E, böyle bir durum söz konusu. E, Valla benim sizinle ilgili gördüğüm hani o sıkıntı, o bir şeye o kadar e, e, beklemediğiniz bir şey e, yaşamışsınız ki onu unutamıyorsunuz. Belki şöyle bir şey, evlisiniz, e, seviliyor zannediyorsunuz ya da ilişkiniz iyi gidiyor zannediyorsunuz. Eşiniz size ayrılalım diyebilir, size ayrılalım diyebilir. Belki bunu unutmadınız. Bir şeyi unutmamışsınız. Bence o sıkıntı o yani. İlla ki bir şey yaşıyorsunuz, yaşayacaksınız anlamında söylemiyorum. O, o kadar kabuk bağlamış, o kadar kabuk bağlamış ki içinize onu unutamıyorsunuz. Yani e, bir şey var ya, içinizdeki o sıkıntı biraz da bir şeyleri biriktirme. Onu bir türlü kazıyamıyorsunuz içinden, atamıyorsunuz daha doğrusu. Onun sıkıntısı bence. Hani kötü bir şey yaşayacaksınız demiyorum. Sanki böyle daha önceki bir şeylerin tortusu gibi onlar. Bir tek işte sağlıkla ilgili bir şeyleriniz varsa gidin, önemseyin, bir tahlil yaptırın bence. E, farklı bir yere, bir yere mi gitmek istiyorsunuz? Ev mi istiyorsunuz? Ya da taşınma ya da işte kiracıysanız yetişemiyorsunuz, ev mi almak istiyorsunuz, alamıyorsunuz veya kirada oturuyorsanız e, taşınmanız istenilebilir işte veya işte kirayla ilgili bir evle ilgili bir problem çıkabilir. Yani bir değişim düşünülüyor. Sanki hemen olacak bir şey değil ama hani bu söyle bu konu gündeme gelebilir, öyle diyeyim. Veya farklı bir şehire gidebilirsiniz. Öyle bir değişim var hayatınızda.
Ya sizinle ilgili böyle hep birinin yardımı var aslında sizin üzerinize gerçekten. Ee, bir başak erkeğisiniz, hep böyle bir ablanızdan hayır görüyorsunuz, annenizden, kardeşlerinizden hep böyle bir şey var. Bir, bir el var size karşı. Kadınlardan yana şanslısınız. Yani özel özel şeyden de bahsetmiyorum. Akraba, aileden bahsediyorum. Böyle bir durum var. Ha, bir başak kadın için de öyle. Böyle bir kız kardeşiniz sanki size size el üstünde tutuyor, tutuyor. Sanki aileyle ilgili bir şey var. Bir e, mutlaka bir şey, sığınacak bir yer, bir e, omuz buluyorsunuz sanki. Destek aldığınız kişiler var ama kadınlardan yana, yana şanslısınız. Yani anaç kadınlar var çevrenizde. Dörtlü bir zamanda çok seviniyorsunuz. Kafanızda bir şeyle ilgili problem var. Yapayım mı, yapmayayım mı, gideyim mi, gitmeyeyim mi? Onunla ilgili netleşme dörtlü bir zamanda olacak. Ee, ve güzel bir haber gelecek. Ee, biraz bazı şeyleri akışına bırakın ve eskiye takılı kalmayın ve anı yaşayın. A, yani ne yaşıyorsanız o anda e, keyif alın, o andan güzel e, şeylerin kıymetini bilin bence. E, yani o anda bile işte daha öncekini düşünüyorsunuz, sonra ne yapabilirim diye düşünüyorsunuz, o anı kaçırıyorsunuz bence. Anın keyfini çıkarın sevgili Başaklar. E, yani tamam plan yapalım ilerisi için ama böyle sonraki günde ne olacağı belli olmaz. O an, anı yaşamadığınız zaman o, o günün tadını, o anın tadını da alamıyorsunuz. O günü de mahvetmiş oluyorsunuz aslında. Ee, biraz bazı şeyleri oluruna bırakın. Fazla kontrolcü olmayın bence. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve haftaya tekrar görüşürüz sevgili Başaklar. Hoşça kalın.